Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Perfect Kick 2 online futboluna değişik bir futbol oyunuyla daha karşınızdayım. Böyle futbol oyunlarının videolarının devamı için arkadaşlar like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu da değişik bir futbol oyunu arkadaşlar. Penaltı çektiğimiz, free kick çektiğimiz, kaleci olduğumuz güzel bir futbol oyunu. Online güzel bir oyun. Zaten bilenleriniz vardır. Değişik bir oyun yıllardır var. Ben de dedim hoşuma gitti, videosunu çekeyim diye. Gelin öncelikle arkadaşlar şuradan bir paket açalım, iki tane. Hatta şöyle şey açalım. Giyinme paketi mi açsak? Şurada servet diyor arkadaşlar, bakın. 60 elmas. Oyunun en pahalı sandığını açtım. Ne çıkacak bakalım. 3000 çıktı. Değişik kurt adam şortu diyor. Ne lan bu? Ne diyor bu? Kıdemli şef şapkası çıktı arkadaşlar. Oo, bayağı güzel krampon çıktı. Değişik şeyler çıkıyor arkadaşlar. Bakın zaten kendi kendine açıyor. Ha, şey çıktı. Saç çıktı. Güzel bir saç çıktı arkadaşlar. Bunu takarız. Muz çıktı. 19 numara çıktı. Kenan Yıldız'ın numarası çıktı bize. Gördüm arkadaşlar, ödüller böyle bayağı güzel şeyler aldık. Daha elmasımız olursa da 30'luk da açarız. 30'luk açarız arkadaşlar. Şuradan ne açalım? Çarklardan mıydı? Aynen, çarklardan arkadaşlar sayı. Sayıları boş verin. Şimdi yüzümüzü düzeltelim arkadaşlar. Şunu takalım. Bakın siyah saçım oldu. Şurada bir yerde bıyık vardı. Bakın arkadaşlar böyle de bıyığım oldu. Değişik bir bıyık. Böyle sinirli gibiyim. Başka neler takabiliriz? Buradan takılmıyordu başka. Şuradan da arkadaşlar şeylerimizi yükseltelim. Bakın buradan yükseltmelerimiz var. Yükseltmelerimizi yapalım. Daha güçlü vururuz. Daha iyi vurabiliyoruz. Daha kolay gol atabiliyoruz bunları yaparsak. Oyunda bayağı gelişebiliyoruz. Şurada başka şeyler var mı? Eldiven diyor. Eldiven, top. Bunlarla bir şey yok. Buradan formayı seçebiliyoruz. Sayılarımız var. Başka da bir şeyimiz yok zaten arkadaşlar. Gelin arkadaşlar şuradan hemen başlayalım. Güzel rakipler gelsin, yenelim. Biz 18 gücündeymişiz. Yani tüm karakterimizin gücü böyle. Diego Ronaldo diye biri geldi arkadaşlar. Türkmüş. Diego Ronaldo diye Türk mü olur?
Ben Türk'üm, Türk oğlu Türk'üm be!
Tövbe estağfurullah. Biz amatör kümesindeyiz arkadaşlar. Gördüğüm arkadaşlar bir biz şut çekiyoruz, bir o çekiyor. En çok gol atan, kurtaran artık kim olursa o kazanıyor. Şuradan şutumuzu çekelim arkadaşlar. Gördüğüm gibi gol oldu. O zıplayana kadar dünyayı fethettim amına koyayım. Bakalım nereye vuracak arkadaşlar. Şöyle bir vuruş yaptı. Tuttum ben. Çok kolay. Böyle bir oyun yani arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Şuradan ben şöyle plase vursam abi. Şöyle top dönse 90'a doğru adam erken atladı. Bilemedi. Bot mu lan bu yoksa? Böyle de bot mu arkadaşlar? Gole bakın. Bir de böyle şeylerini gösteriyor eski. Bizim de bıyığımız çok güzel. Türk bıyığı değil de İtalyan mı Fransız bıyığı mı ne çıktı abi? Ne biçim bir bıyık bu? Böyle bir vuruş, şuraya atlarsak tuttuk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tuttuk. Çok güzel oldu. Yendim arkadaşlar. O ikisini de kaçırdı çünkü. Oyunda 3 penaltı var. 2 tane kurtarırsanız, 2 tane atarsanız yeniyorsunuz böyle. Bir de arkadaşlar oyunda yine reklam çıkıyor. Reklam çıkıyor yani, yapacak bir şey yok. Buradan gelin arkadaşlar bir maç daha yapalım şöyle. Güzel bir rakip gelir umarım.
Zaten önüme geleni yenerim abi. Ben çok alışkınım bu oyunda. Böyle bir zamanlar bunun gibi bir değişik bir oyun oynuyordum. O oyunda dünya sıralamasına çıkmıştım. Çok değişikti böyle. O dikey oynanıyordu böyle telefonda. Onun adı neydi? Bir şeydi oyunun adı da unuttum. O bayağı güzeldi ama bu da çok güzel. Şuradan arkadaşlar bir plase daha vuralım bakalım. Adam kurtardı. Bakalım demek ki bu bot değil. Neymiş bunun adı? Anna Wilson. Erkek mi lan bu? Şuraya baraj dikelim arkadaşlar. Baraj diktim bakın. Özellik kullandım. Baraja çarpmadı. Oğlum nasıl tutamadı lan bu gerizekalı? Yedik amanın beleş. Arkasını gösteriyor bize. Ama o da baraj dikti arkadaşlar. Şöyle vuralım. Girdi mi direğe vurdum abi. Nasıl bir manyaklık bu ya. Hay bu yana sarı bu yana koydum. Şu kafasına domates atayım arkadaşlar da göremez. Kafasına domates attım. Vuramadı. 90'a o da direğe vurdu. Çok güzel. Bizim atmamız lazım arkadaşlar. Yoksa kaybedeceğiz. İkisini de kaçırdık. Şöyle sertçe vuralım arkadaşlar. Üstten güzel attım. Güzel attım. Bu sefer atabildim. Kurtarmam gerekiyor şimdi. Bakın arkadaşlar böyle vurdum. Yetişti ama geç zıpladı o da benim gibi. Bir domates daha atıyorum arkadaşlar. O da kafa, o da bana domates attı bakın. Şöyle tuttum arkadaşlar. Tuttum. Top bende. Bunu atarsam arkadaşlar yeniyorum. Şuradan nasıl vuracak? Füze vuralım arkadaşlar. Şöyle füzeyi vuralım. Şöyle füzeyi çaktım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gol oldu. 2-1 yendim. 5 numaramı gösteriyorum. Bunu da tutmam gerekiyor herhalde. Bakalım tutabilecek miyiz? Atsın bakalım nasıl vuruyor. Şöyle vurdu arkadaşlar, tuttum. Çok güzel. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi yendim adamı. Zaten arada reklam çıktı. Orada kesmişimdir orayı.
Senin ta ananı avradını sike.
Bu oyun da arkadaşlar çok güzel, eğlenceli fakat çok fazla reklam çıkıyor yani. O sıkıntı. Bir maçta 2-3 tane reklam çıkıyor yani. Tabii ben oraları kesiyorum. Ben deli oluyorum, rahatsız oluyorum. Siz asla olmayın. O yüzden bu neymiş abi? Derry Harry diyor. Bizim adam diyor ki seni keseceğim böyle diyor. Bakalım kesebileceğiz mi abi? Sen de öyle hava atıyorsun da. Belki adam profesyonel oyuncu yani. Nasıl yeneceğiz? Şimdi vuracak arkadaşlar şutunu. Şöyle vurdu gibi tuttum. Çok güzel. Özel arkadaşlar kaleci eldivenlerim var. Özel kramponum var. Bir de Benfica forması var. Benfica formasını zaten oyun veriyor bedavaya. Oyuna başlar başlaması herkese Benfica forması veriyor. Bazı birkaç lisanslı takımların formaları var. Benfica var. Birkaç tane daha vardı. Tam hatırlamıyorum ama bayağı böyle Benfica gibi büyük takımlar da var. Bunların lisansını ne ara almışlar diyeceğim de eski Benfica forması. Şu anki Benfica forması böyle değil ki. Şutu çektim arkadaşlar 90'a derken direkten döndü. Abi kafama domates atarsan böyle olur amına koyayım. Gözüm döndü ki vuramadım topa. Bu nereye vuruyor? Şöyle vurdu. Nereye vurdu lan o? Oha, o da direğe vurdu. Galibiyet arkadaşlar, yendik yine. Evet arkadaşlar özel sandık vermiş. Ben şu reklamı izleyeyim. Zaten reklamı izlemesem de reklam vereceği için. İzleyelim bakalım ne çıkacak sandıktan. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi reklamı izledim geldim. Değişik bir sandık verdi. Yani ucuz sandık da 30 taşlık sandık herhalde bunlar, bilmiyorum ama. Şöyle açalım bakalım ne çıkacak. Değişik bir top çıktı. Yabancı top diyor. Pilot ne? Pilot diye krampon mu var ama bu ne lan? Değişik bir top çıktı arkadaşlar. Bu topun kilidini açamadık galiba daha. Veya da bizde var mı bilmiyorum. Şuradan bakalım var mı arkadaşlar. Bir de yok arkadaşlar. Bakın 10 yaparsak açılıyormuş o.
Şurada arkadaşlar kulüp diyor. Kulüp açılmış bizde. Ne abi bu? Buradan kulüplere girebilirsin diyor. Bir şeyler diyor arkadaşlar. Bakın böyle oyunda kulüp mantığı da varmış. Güzel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kulüp şeyine bastım. Oyunda hediye olarak bana sandık verdi yine. Güzel. Kulüp şey görevini yapmışız. Buradan bize sandık verdi. Zirve diye bir krampon verdi. Bir de pilot diye bir krampon verdi. Bu pilot krampon ne alaka ben anlamadım arkadaşlar. Şuradan gelin bir maç daha yapalım. Ödülümüz biriktikçe açarız zaten. Amatör ligde 10.100.'üymüşüm. Çok güzel. Amatör ligdeyiz. Adam bulamıyoruz. Oha arkadaşlar, taraftarına bakın. 37.500. Bayağı güçlü bu. Benim taraftarıma bakın. 1000 falan benim taraftarım. Sizde şu an gözükmüyor orada ama. Bu bizden bayağı yüksek. 37.000 arkadaşlar. Bu bizi yenebilir ve stadyum da değişti fark ederseniz. İspanyol şeye geçtik. Tuttum mu? Tuttum. Çok güzel. Yavaş vurdu. 4 penaltı kullanacağız arkadaşlar. Önce de 3 kullanabiliyorduk. Bakın 4 olmuş burası. Demek ki ben rütbe atlamışım. Vurdum ben de yerden. Onun vurduğu şekilde ben de vurdum ama o yedi. Bir de kız arkadaşlar. Bu Arjantinli. Türk mü artık yabancı mı? Bize şey atıyor arkadaşlar. Havalı emoji atıyor. Yerden vurdu o da. Yine tuttum. Nasıl bir vurma la bu? Bot gibi vuruyor lan bu. Herkes mi bot oğlum benim karşımda? Şuradan bir daha vuralım arkadaşlar. Şöyle vuruyorum. Tutamadı arkadaşlar. Yine tutamadı. Gördüm arkadaşlar. Sevincimizi yapıyoruz. Bıyığımız da şekil. Vur bakalım kızcım. Arjantinli. Messi'yi ezerim bak böyle. Çok güzel vurdu. Oğlum attı lan, çok iyi vurdu. Güzel vurdu. Çok hızlı gidince orayı tutamadım arkadaşlar. Şuradan şöyle ne yapalım? Şöyle topu döndürelim derken direğe mi vurdum abi ben ya? Yok arkadaşlar, o tuttu zaten. Direğe vurdum, bir de dans ediyor bizim karşımızda. Bekle, ben seni dans ettireceğim şimdi. Vur bakalım. Böyle tuttum arkadaşlar. Bir de dans ediyor bizim karşımızda. Bekle, ben seni dans ettireceğim şimdi.
Yedi, vazgeçemiyorum bebek anla beni. Pis senden bir de bu pislik hayattan.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yendim. Arada yine reklam çıktı. Yendiğim anda reklam çıkarıyor abi. Ben böyle bir oyuna gıcık oldum. Evet arkadaşlar, tam konuşacakken bir daha reklam çıktı ve geri geldim. Şuradan bir el daha atalım bakalım. Bu sefer karşımıza ne tür rakip gelecek hocam. Bakalım bu sefer ne geliyor. Abi 37 binlik taraftarlı kız bile benden daha kötü oynuyor. Bunda 4000 taraftarı varmış. Kurt elbisesi var bir de 4500. Benim şu an 1500-2000 falan taraftarım var. Adı da Okomi'ymiş. Okomi diye isim mi olur?
Alarko kombi, gerçek kombi, gerçek konfor.
Tövbe estağfurullah. Şuradan şöyle sertçe vuralım arkadaşlar yerden. Vurdum. Ve girdi arkadaşlar. Kızın taktiğini yapıyorum önceki kızın ve gol oluyor. Ağlıyor. Ağlama emojisi attı oradan. Biz de atabiliyoruz şuradan bakın. Gel gel diyorum ona. Vurdu topu, ne değişik lan, topa bakın. Oha, top bizi geri fırlattı, gördünüz mü arkadaşlar? Topu özel. Buradan ne atalım ona? Havalı şey atıyorum ve şutumu çekiyorum hocam. Tuttu ama. Havalı şeyine havalı şey dedi. Dans ediyor şimdi de. Şuradan ona gel gel diyorum. Bir daha gel gel dedim ona. Gel at bakayım. Yine özel şut kullandı arkadaşlar. Tuttum ama çok rahat tuttum. Ağlıyor arkadaşlar. O da ağlama emojisi atıyor. Yan köşede gözüküyor. Alt köşede şurada. Küçük kamera çıkıyor oradan. Onu gösteriyor. Şuradan attım arkadaşlar. Direğe vurduk abi. Biz de mal gibi vuruyoruz. Nasıl vuruyoruz ya? Dans ediyor. O atamıyor, ben hiç atamıyorum.
Yine özel bir şut kullandı arkadaşlar. Top dönüyor ama ben yine kurtardım. Çok güzel. Kaleci işini ben yapıyorum hocam. Zamanında amatör kalecilik de yaptık yani. Boş değiliz biz. Buradan vuruyorum ve gol oldu arkadaşlar. 2-0 yendim. Gördüm arkadaşlar, yendik. Okomi mokomi kimseyi dinlemiyorum abi. Kralını gönderin bana. Hepsini tokatlıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geri geldim. Orayı yapmamıza gerek yok yani. Etkinlik gibi bir şey. En iyisi biz burayı oynayalım. Rakipler İspanyol tur varmış. Şurada başka bir mod var mı? Arjantin açmamız gerekiyormuş. Arkadaşlar bakın, Fransa vardı. Portekiz vardı. Portekiz'i geçtim video dışında. Fransa'yı da sizlerle beraber geçmiş olduk. Şu an İspanya'dayız arkadaşlar. İspanya'da 23.000 oyuncu varmış aktif şu an bu oyunu oynayan. Gelin şuradan bir daha başlayalım. 1-2 el daha atalım sizlerle beraber. Bakalım hangi rakip gelecek? Nasıl bir rakip gelecek? Ney lan bunun adı? Junior Xo Pikusuki diye bir şey geldi. Bu nasıl bir isim abi? 20.000 taraftarı var. Biraz böyle Messi tarzında bir kendine futbolcu yapmış. Ama istersen kralı ol kardeşim. Yine yeneceğim. Yine yeneceğim. Gel bakalım. Buraya şut çekti arkadaşlar. Nasıl tutamadık la biz onu? Evet arkadaşlar, ben vuracağım. Şöyle sertçe 90'a doğru vurdum. Girdi mi? Girmedi. Tabi mal gibi direğe vuruyorum ben de. Bakalım bu sefer arkadaşlar o vuracak. Bu sefer tutacağım iyice. Vur bakalım. Oğlum vursana, kaç saat geçti. Nereye çekti arkadaşlar? Oğlum nereye çekti? Aha direğe geldi. Kamerama geldi ama kameraya tıkladım. Tamam. Şöyle yerden vuralım arkadaşlar. Bizim önceki kızın taktiği derken oha. Aa, gol oldu. Kendi adamına çarptı, gol oldu. Bir sürü baraj dikti ama yine golü attım. Çok güzel. Vurdu şöyle, onu da tuttum. Çok güzel tuttum. Ben de arkadaşlar füze top kullandım. Füze topla vuracağım şöyle sertçe. O da gol oldu. 2-1 yeniyorum. İşte böyle comeback atarlar adama. Adam olacaksın böyle. Bunu da kurtarırsam arkadaşlar %90 yendim. Kurtaracağım, kurtardım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yendim. O kurtarışı yaptım ve yendim böyle. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, şuradan son bir el daha atalım. Herkesi yendik zaten. Ve bir el daha atalım. Ondan sonrasında da birkaç paket açarız. Ondan sonra da videomuzu bitiririz. Kaç, oha 300 kaç taraftarı var arkadaşlar, bir bakın. Oha bu ne lan? David Amaro diyor, 400.000 taraftar var. Benim 2000-3000 taraftarım var. Ama taraftar değil kardeşim, oyunculuk. Bekle sen. Benim arkamda Türkiye var. Dünyadaki tüm taraftarlara bedel derken böyle kurtarırım işte. Türkiye taraftarı tüm dünyadaki taraftarlardan daha üstündür kardeşim. Bunu size göstereceğim. 3000 kişim senin binlerce kişinden daha fazla ya, böyle böyle. Gördüm arkadaşlar, böyle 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 yapıyoruz. Adama koyarız böyle. Gel bakayım lan buraya. Sarı kafalı. Sarı kafalı Ronaldo'ya benziyor. Vurdum. Abi çok kötü zıpladım ya. Biraz daha aşağı zıplamam gerekiyordu. O da bize aynısını yapıyor. Bekle sen bekle. Sert şut çekeceğim arkadaşlar. Şöyle vuracağım. Şöyle sert şutu çektim ve gol. Kendi zıpladı ama tutamadı. Bir de gitmiş özellik kullanıyor. Bakın arkadaşlar. Harika vurdu. Kendi kafamıza geldi.
Domates atıyorum arkadaşlar kafasına. Domates attım kafasına. Al senin kafana dedim. Ve zıpladım, tuttum onu da. Çok güzel tuttum. Arkadaşlar bu penaltıyı atacağız ve iş bitecek. Hiç riske atmıyorum. Sert kullanacağım ve özelliğimi bitireceğim arkadaşlar. 90'a çakıyorum ve böyle gol oluyor. Kazandım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bonus levele ulaşmışız. Ben şu reklamı izleyeyim. Paketi açalım. Ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, reklamı izledim geldim. Bakalım paketten neler çıkacak. Yabancı diye bir futbol çıktı. Buzul çıktı. Enerji çıktı. Güzel değişik şeyler çıktı yani. Çok da önemli değilmiş. Şuradan normal ödüllerimizi de alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birkaç tane daha elmasım olmuş. Gelin şuradan son bir paket daha açalım. Marketten mi açıyorduk? Aynen buradan açıyorduk. Giyim açalım arkadaşlar. Giyim şeyleri açalım. Üzerimize elbise falan çıkar belki. Bakıyorum. Kurt adam forması çıktı. Kurt maskesi çıktı. Değişik eldiven çıktı. Gözler çıktı. Değişik bir şeyler. Gördüm arkadaşlar böyle. Bir de 9 numara çıktı. Güzel oldu. Forvetliğimiz de güzel oldu. Evet arkadaşlar, Perfect Kick 2 online futbol oyunumuz böyleydi. Böyle değişik futbol oyunlarının videoların devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
World is burning, I got worms in my brain's gonna bleach my eyebrows, change my name.